Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an oynadığım hesapta bir saniye. Maça girmiştim. 2 girmiştik büyük ihtimal. Pardon. 5 girmiştik. Karşıda bir takım geldi. Direkt yazdılar işte midden seri bitir falan diye. Ben de Bloom'u aldım ilk başta.
Welcome to Mobile Legends!
Krok'un yardımıyla.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Daha sonra ne oldu acaba? Şimdi izleyeceğiz.
Initiate retreat! All troops deployed!
Haritada göründüğü gibi takım üst kuleden kill verin falan filan yazdı işte bu şekilde.
Not a game. Sir, launch attack!
Ben de onlara güzel bir ders vermiş oldum. Beklemedikleri anda
Our turret attack!
biraz zor oldu. Yani zor bir şeydi. 2 seviyeyken 5 kişiyi kesmek. Ama biz bunu başardık.
Affirmative.
Şimdi oyunun sesini açacağım biraz.
Request backup. First blood. You have slain an enemy. Savage!
Böyle bir penta attım arkadaşlar. Bunu sizin de izlemenizi istedim.
Well played. Your team destroyed a turret. War is not a game.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.
Sir, what's your command?